Günün ritmi sabah kahvaltısına başlar dedik. Derken kahvaltı yapıldı. Çocuk kalplerin sarı yıldızı Pikachu, Mert'in oyuncağı. Çok tatlı değil mi? Derken hastamı yolcu ettim. Öğle arasına bir Sinop mantıyla ara verdik. Bir sonraki gün kuru fasulye, tavuk ve pilav. Kahvenin saati olmaz lakin hastalarla ilgilenmekten soğudu biraz. Köpüğü de gitti. Derken iş çıkışı arkadaşımla kutlama yapıldı ve MS hastalığı hakkında beslenmeyi konuştuk. Bir sonraki akşam semaver çayı ile sohbetler edildi. Sabah Sevim Hanım'ın oğluna mama yazılmıştı. Mama hakkında bilgiler verildi, konuşuldu detaylı bir şekilde ve yapılan jeste teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Ve o sırada bir öğle arası derken Elif'in yemeği. Afiyet olsun diyoruz. Sonrasında iş çıkışı eve gelirken bahçede çocukların yaptığı gösteriler. Muhteşem eller. Süpersiniz ya. Sizi böyle görmek çok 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 güzel. Ve hafta sonu cumartesi günü Tuğba ablamın ellerinden aşure. Bir kaşık aşurede 1000 yıllık muhabbet saklıdır. Rabbim kabul eylesin. Derken market turuna geçildi. Domatesin kırmızısı sofraların neşesi deriz. Öyle değil mi? Soğan yoksa lezzet yok diyoruz. Soğansız yemek tatsız hikaye gibidir. Öyle değil mi? Annem hemen seçiyor. Ben de o arada çekiyorum. Cips gibi kırılgan, patates gibi dayanıklıyım diyenler burada mı? Bazı kavun türlerinde kabuk çizgileri belirgin olur. Bu da olgunluk göstergesi. Bunu biliyor muydunuz? Derken o arada kavunumuzu seçtik. Kırmızı biberin içindeki kapsaisin adlı madde vücuttaki ısı üretimini artırarak metabolizmayı hızlandırdığını biliyor muydunuz? Sivri biberin aşırı tüketilmesi mideyi tahriş edebileceği gibi reflü durumunu da arttırır. O nedenle hassas bir mide yapısına sahipseniz kontrollü tüketmenizde fayda var. Kabak genellikle hafif ve sindirimi kolay olduğundan herkesin rahatlıkla tüketebileceği bir sebze grubu. Çiğ patlıcan tüketilmemeli. Çünkü içeriğindeki solanin maddesi bazı kişilerde mide bulantısı ve karın ağrısı yapabilir. Cildinize direkt limonu uyguladığınızda güneş ile temas ederse lekelenmeye yol açacaktır. Buna dikkat ediniz. O arada yaz meyvelerini de seçiverdik bir güzelce. Şeftalinin yumuşağı, nektarinin de sertlisini sever bizimkiler. Sarımsağın şifa gücü en yüksek seviyede çiğ ve ezilerek tüketildiğinde ortaya çıktığını biliyor muydunuz? Derken alışverişimizi sonlandırıyoruz ve evimize geldik. Sevgiler.